Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün Mount and Blade Warband oynayacağız arkadaşlar. Ee, kanalımızın ilk videosu, o yüzden biraz heyecanlıyım. Hazırsanız oyunumuza başlayalım. Oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu kanalımız sizinle büyüyecek. İnşallah ileride gelişiriz. Hazırsanız başlayalım oyunumuza. Şimdi buraları ben biliyorum. Buraları geçelim. Erkeğiz. Ee, ne olalım? Bir bozkır kocamesi, bir zanaatkar, bir demirci olalım. Evim yok. Geri dön. Evimden atılmaktı ve başlayalım. Şimdi Şimdi arkadaşlar şimdi e, ne çevikliğimiz çok kötü. Çevikliğe verelim full burada. Full çevikliğe verdim. Çeviklik önemli. İsmimiz Alfa olsun. Demir vücudumuz hiç yok. Çok güzel. Darbeye bir tane verelim. E, esir yönetimine bir tane verelim şimdilik. Atlı okçuya verelim. Kalkana bir tane verelim. Bir tane de güçlü gelmeye verelim. Çok güzel. Şimdi full kılıçları vereceğim arkadaşlar. İlk başta oyuna yeni başladığımız için kılıç, kılıç, kılıç dövüşü yapacağız. Ve oyunumuza başlayalım. Şimdi tipimiz nasıl bir şey olsun? Şimdi böyle bir tipten hiç çok kötü. Sakal. Güzel bir sakalımız olsun. Aynen. Yok, nasıl bir sakal olsun? Şöyle bir sakalımız olsun. Yok, bu kötü ya. Onu öyle. Tamam, bu güzel. Top sakal değil de top sakal yok burada. Saçımız böyle olsun. Şöyle arkaya yatırmış. İyi, yaşlandırıyoruz herifi. Çok kötü. Şöyle güzel olsun. Şuna bak şimdi. Maşallah. Şimdi e, Nord klanına başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Nord'larda hızlıca gelişebiliyoruz çünkü. Ve oyunun en güçlü şeyleri Nordlar. E, krallığı. Oradan iyi adam kasılırız diye düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk başta bir pip attırıyor. Direkt F P S moduna geçiyor. Şuradan ben şöyle bir... Kardeş ben direkt okya gireyim sana. Şöyle yapabiliyoruz. Tamam, adamın bir kafa kafaya kılıç attıktan sonra şu tüccar tüccarın oğlu bu şimdi bize neydi, bir şey diyordu, ne diyor? Şimdi tekne almama izin ver. Civarda tepelerde eşkıyalar olmuş, savaşta borç şiddet. Ben içinden okuyayım arkadaşlar.
Şöyle. Ha şimdi diyor ki arkadaşlar haydutlarla haydutlara gir diyor benim yerime, sana para veririm diyor. Biz de tabi onu yiyemiyoruz. Çünkü bayağı zor. dört beş tane haydut, dört beş tane on on beş tane haydut geliyor. Biz oyuna bir kişi olarak başlıyoruz. Şimdi şöyle bir evet on dört kişi var. Çok güzel. Şimdi ben çaktırmadan şu köye gidebilirsem benim için çok iyi olacak. Bakın burada buna iki kişi var. Gönüllü toplam on bir kişi geldi. Ee, evet şu anda buradan şu tarafa doğru kaçmamız gerekiyor. Ben şöyle oyunu hızlandırıyorum. Aha. Az önce arkadaşlar resmi olarak battık. Az önce resmi olarak battık. Bekle. Tamam bir tane. Tamam. Şu anda grubumda kimse olmadığı için moral moral falan hiçbir şey yok. Bu bize buradan geldi. Ben şöyle şu tarafa doğru bir yaldırayım. Şöyle şuraya doğru hızlıca bir gidelim. Abi. Yalnız bu adamların şakası yok ya. Bir tane adamımızı kaptırdık az önce. Şu an Beyan köyüne doğru bir ilerleyelim. Ha şöyle bir dört beş ah şu, şu köye bir gidelim arkadaşlar. Şimdi bol bol köylerden adam toplayacağız ki bunlar bize şekil yapmasın. Bakın. Ay ay altı kişi altı kişi. Şimdi izleyin arkadaşlar adam nasıl yeniliyor. Şimdi benim çapulcu oldum. Şimdi benim güzel çapulcu oldum burası. Çapulcu ordusu. Benimkiler bir güzel taarruz ediyor. Ben bir adamlarına bir güzellik daha yapacağım. Bunların canlarını azaltıp tecrübe kazandıracağım bunlara. Yalnız benim zırhım çok kötü ya. Şuraya bak. Şimdi şu arkadaş bir paket. Şu arkadaş bir paket dedik. Şu taşıran arkadaş da bir tane gömelim. Bir daha paket. Şu arkadaş da paket. Şu arkadaş da paket, tamam. Şurada bir tane daha şahıs var. Bizimkiler V S atıyor. Tamam, kazandık. Çok güzel. Vay. yirmi iki on bir. Giy abi. Ya fakir zırhı giyiyorum arkadaşlar. Düşünün artık ya. Bunları al, bunları satıp para kazanacağız biz. Bir tane de fakir kaskı giyeyim. Bere giydim. Tamam. Beremizi de aldık. Devam ediyoruz. Şimdi grup. Bir kişi tecrübe. Not y'si yapalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir tip oldu. Şimdi ne tarafa doğru bir giderim. Şu köye de bir uğramak istiyorum arkadaşlar.
Şimdilik gelen geçen bize kafa göz atıyor arkadaşlar. Ee, şimdi benim çapulcu olduğum bunlar çiğ çiğ yiyecek. Benim bunları bir yavaş ya. Abi yapmayın bana bunu ya. Yapmayın bana bu kötülüğü ya. Bunlar benim ordumu yiyecek. Gerçi ordu değil. Çapı benim bildiği yiyecek bunlar. Şuraya bakın ya. Benim adamlar adamlara vuramıyorum ben daha. Biri cırt, biri paket. Aa öleceğim. Öleceğim. Şaka mı bu, öleceğim. Bir dakika, çık kaç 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 kaç. Abi şaka mı, öleceğim ben yalnız gençler. Bunlar beni... Bunlar var ya, ben tek yerim bunlardan. Benim ordunun bunu, bunları yemesi. Abi. Aa headshot, tamam, buna bir headshot geçirdik. Kazandık be. Ulan dört kişi kazandık ya, yemin ediyorum. İşte bokum çıktı arkadaşlar. Sağ alta bakın. Hiç canım yok şu anda. Ha, bir asker yaralanmış. on, on dört tamam. Kalkan al, insan gibi bir kalkan alalım. Ya bu taş ne ya? Bunlar ne ya? Al şunları, al kalkanları, satarsın para kazanırsın. Sopa ne ya? dört, üç. Bunu giy kafana. Bu ne oğlum, çok çirkin görünüyor. Neyse. Şimdi çok güzel, çok güzel. Lan bir köye gidiyorduk, yemin ediyorum. Lan bir sakin bir köye gidelim. Gönüllü topla, çok güzel. on iki kişiyiz. Şimdi benim bir tane şu kaleye gidelim arkadaşlar. Kalede böyle biraz şey bekleyelim. Neyse görüşemiyoruz. Şu on dört kişilik çapulcu grubu çok sakat bizim için. Aslında şöyle şuraya gidersem, aha görmediler. Ova tamam tamam. Şu anda belli bir sayıya ulaştım. Kolay kolay saldıracaklarını düşünemiyor, düşünmüyorum bize. Tamam, çok iyiyiz şu anda. Şu, şimdi şu gelen itemleri bir okutalım arkadaşlar burada. Silah. Ver abime. Ver abime, ver abime. Ver koçuma. Sağlık olsun ya. seksen yedi dinar. Zırh. Ver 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 ver.
Tamam, bir altmış dört dinar. Bir erzak tüccarına girelim. Şuradan ver abinin erzağını. Çok güzel. Şimdiki silah alacak paramız yok. Çok kötü o yüzden. Şimdi adam bulmamız gerekiyor bizim. Bunlar çapulcu. Şu mesela şu on şu şu çapulcu grubuna girebiliriz arkadaşlar. Teslim öyle de öl. Tamam. Evet, şu an bayağı büyük bir bayağı büyüdük. Şöyle bakın, büyük bir çapulcu grubuyuz. Böyle şöyle şöyle çok aşırı tipsiz bir şeye büründük. Hiç yani hiç şey değiliz. Çok çok hiç çevik değiliz. Ben çevik olmayı seviyorum. Şöyle adamları hızlı hızlı biçebiliyorum. Mesela şu arkadaş bende cırt. Hadi be, alamadım onu. Abi bu adam yalnız çok kötü arkadaşlar. Ben normalde bu oyunu çoktan beri oynuyorum. Aa, patlattım herifi. Şu şahsı da bir alırsam tamam, çok güzel. Şundan zırhları sanki biraz daha fazla iyi. Eğer şu alanın şu an biçiyoruz. Çok güzel biçiyoruz herifleri. Şu an bir alırsam alamadım. Adam blokladı. Bizim adamı tek aldılar. Şşt bak. Kaçma, kaçma. Niye kaçıyorsun şimdi? Kazandık. Kazandık. Oh yeah. <laughs> Şimdi bunda çok güzel item geldi. Bunları da bir okuturuz biz. Ya sopa al. Ne sopaları da al. Bir moral kazandık. Şimdi grup. Bizim üç yüz seksen dinarımız var. Şu bir tire gidek bir şey tir şöhrüne. Bir Sargo'da da gidelim Sargo. Pazar. Erzak. Erzak değil mi? Silah. Ver şunları abime. On dinar zırh tüccarı. otuz sekiz dinar. Tamam, çok kötü değil. İyi de değil. Hiç fena ilerlemiyoruz şu anda arkadaşlar. Şuradan birkaç tane daha adam mı bulsak? yirmi dinar. Oo. Çok yüksek bir fiyat. Tamam, yapalım. Çok şu anda adamlarımız bayağı iyi. Tir şehri. Rezi köyüne gidelim. Tamam arkadaşlar, şu anda full adam. Mesela şuraya bir ışınlanayım arkadaşlar. Normalde hile yaptım şimdi. Işınlanmayacaktım da. Sırf turnuvaya katılmak için kendim üstüne bahis ona yüz dinar. Sonraki turda gir. Sonraki turda savaş. Çok güzel. Hadi insan gibi bir şey ver dedim. Verdi bir şeyler. Neyse. O adam paket. Buradan para gelecek arkadaşlar bize üç bin lira kazanırsak eğer. Bu bizim için bayağı iyi olacak. Şimdi ben şöyle şuraya bir gireyim.
Adam bana gömüyor. Vurma lan. Adam yalnız ısırdık gençler. Çok güzel. Tamam. Aha paramız kalmadı. Bir dakika, arkadan giren yok değil mi? Aha öldüm ben. Bunlar var, alacak beni. Tam biri paket, hadi biri paket. İşte takım arkadaşı ölürse arkadaşlar böyle ayvayı yiyorsunuz. Ben biraz pro olduğum için bu oyunda alabiliyorum adamların aklına. Oh be. Tamam. Önden gitsem ben bir. Önden gitsem ben bir. Abla sen niye geliyorsun buraya abla? Abla niye geliyorsun? Ben şurada arkadan arkadan sakin sakin gömeyim. Kim lan bu herif? Lan yavaş. Allah. Lan yardım et. Sen kime vuruyorsun? Hayır öleceğim. Sen kime vurdun? Şu anda yırttık. Adam öldürünce can geliyor bazen. Böyle bir bug var oyunda arkadaşlar. Nedense. Aa şu adam Kral Ranger. Adam Kral Ranger. Ben şuradan arkadan arkadan gömeyim. Bir dakika bana gömüyor. Bir dakika. Abi. Abi öleceğim. Abi benim takıma ne oldu? Hepsi bir anda, bak, hepsi sırayla gömüyor ya. Tamam işedik, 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 işedik. Kaç, kaç, kaç. Ya siz kime vuruyorsunuz? Ya siz kime vuruyorsunuz? Canım yenilenmişti. Yüzde elli. Geber, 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 geber. Yok böyle bir şey. Yapmayın bana bunu. Aa bir dakika, hala yaşıyorum. Sonraki turda savaş. Arkadaşlar ama. Arkadaşlar az kalsın ayvayı yiyorduk yalnız. Bir dakika. Benim adım paket ederlersen ayvayı yerim. Evet yedik.
Ha, bir paket. Paket. Bir paket. Abi. Yalnız acayip zorlanıyorum şu anda arkadaşlar. Adamın kendinin üstüne bahis oynama param bitti. Abi son el bir v bir. Abi bir v bire bayılıyorum ben. Iy, buna bir de ezik şey gelmiş. Vur abine. Vur abine. Vur abine. Vur abine. Vur abine. Vur abine. Lan ölsene be. Adam geçirdi yalnız bana. Adamı yedik arkadaşlar. Zar zor yedik. bin dokuz yüz doksan dinar kazandık. Çok güzel. Şimdi kaleye gidip bir tane lady'ye bunu şey yapalım. Şu çapulcu gibi. Abi şu ne ya? İğrenç görünüyorsun. Lady Alfred. Sen çık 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 çık, yanlış şeye girdim. Ben kız kardeşiyim. Tamam, bu paket. Kimmiş bu? Hmm. Tamam. Bu kızı şu anda şey yaptık arkadaşlar. Daha sonra biraz güçlenince bunun yanına geleceğiz şimdilik. Evet, şehirden ayrıl diyoruz. Bayağı iyi para kazandık. Ben bir karakter diyeyim. Karaktere bir level. Abi karizmam yerlerde şu anda. Çevikliğe verelim arkadaşlar. Güçlü germe. Bir tane germeye verelim. Bir tane de şey verelim. Envanter yönetimine verelim. Şunu full kılıca ver. Şu full kılıca ver. Tamam, çok güzel. Şimdilik kendimize bir tane okey alalım arkadaşlar. Bu da kaç dakika olmuş bakamıyorum. Neyse. Var bayağı oynamamıza. Şimdilik dandik bir şey alacağım altmış dokuz liraya. Şu güzel. Bunu sat. Bir tane dandik bir yok alalım. Şunu da sat. Bu ne ya? Bunu tak. Bunu tak. Tamam. Sat aldık. Şimdi nereye gidelim? Adam biraz bela arayalım, bela. Çapulcu çok güzel. Gir abi çapulculara. Teslim oluyor. Dört. Tamam. Gir abi. Gir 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 gir. Allah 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 Allah. Tamam. Ne kadar güzel okutuyorum. Böyle saf saf sıkıyoruz arkadaşlar. Gelirse.
Bekle bir dakika, dur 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 dur. Şu adamı vurursam efsane olur diyecektim. Şöyle verdim abime. Verdim abime gazı. Vuramadım. Tamam, bu arkadaş bu arkadaşım cırt oldu. Şunu da bir cırt yapsak. Adam blok yaptı. Adam sopayla bana blok. Yani bunlar gömüyor bana. Yalnız benim adamlar bayağı iyi. Bak kaçıyor bak. Kaçaklardan nefret ederim. Şu arkadaşa bir paket edelim. Bak kaçıyor ya. Oba. Ve arkadaşlar aldık. Çok iyiyiz. İyi, gene güzel bir meblağ kaldırdık. Şunları da bir okuturuz. Şunları da bir okutalım yakında. Askerlerin terfi için hazır. Nord Y'sine bas. Bunlar Nord talimli Nord Y'si. Bas abi talimli Nord Y'si. Oo, adamlarıma bak. Helal be. Helal be oğullarım be. Bu arada arkadaşlar her video yirmi beş dakika olacak. Yani o civarda tutmaya çalışacağım. Yani bu bölüm böyle geçsin biraz. İleriki bölümlerde bir tane derebey olacağım. Biraz böyle iyi gelişince, böyle bir en az kırk askerimiz olunca derebey olacağım. E, derebey olunca da adam, yani bir tane kralım oluyor. Onun sözünü dinliyorum. Kale falan alıyoruz. Yani baya baya iyi oluyor. Yani şu soğuk topraklara gidelim biraz. O da envantere bakayım mı? Yemeğimiz. Tamam, yemeğimiz var. Sıkıntı yok. Yemek sıkıntısı. Şöyle ben bir adam kovalayayım biraz. Tamam, çok güzel. Teslim ol ya da gir abi. Helal be. Çapulcu, çapulcu odasından yavaştan şöyle bir birliğe dönüşüyoruz. Helal benim askerlerime. Şimdi bizim düşman düşmanlarımız nerede? Şöyle sıkalım bir. Aha oradalar. Tamam, ben şuna bir pusayım. Pusmayayım da. Şöyle bir çekelim yayınımıza. Şu arkadaşa bir tane de patlatalım. Bir tane daha patlatalım. Bak taş atıyor işsiz gibi ya. Bizim adam ne kazmaymış yalnız. Sen kimsin ha? Sen kimsin? Headshot atarım sana bak. Ve öldün. Ve öldün. Tek attı bizim herif be. Ben öldürecektim ya. Neyse.
Tamam, bir şey yapacaktım. Şimdi biraz daha item geldi. Bunları da satacağız. Hiçbir işe yaramayacak şu anda bunlar bizim için. Aha, on dört kişilik kaçak grubu. Yalnız bunlar bizi yakalarsa iyi eritirler. Bir dakika, şimdi adamlara yaya. Avcı mı yapalım, yaya mı? Yaya, yaya, avcıya ihtiyaç yok şu anda. Şu kovalıyoruz şu an adamları hızlı hızlı. Ha, buradalar. Kovalıyoruz kovalıyoruz yakalayamıyoruz. Kovalıyoruz kovalıyoruz yakalayamıyoruz. Ha, bu ne ya? Bir dakika, biz bunları yakalamayacağız yalnız arkadaşlar. Aha, yakaladık. on dörde yirmi dört. Çünkü biraz adamları ee, tamam, bir şey deneyecektim, olmadı. Adamlar adamlar birkaç tane attı var muhtemelen. Hayır. Aynen arkadaşlar, birkaç tane atları var. O atlar bizi sıkıntı eritebilirler, sıkıntı çıkar. Yok, atlı yokmuş. Ana. Yalnız bunların zırhları bayağı iyi ya. Bekle. Biz bunları alırsak iyi olur ama bunlar bizi eritecek bence. Bunlar bir dakika, sakatlık çıkacak. Ben bunları oyalamam gerekiyor. Şu adamı mesela bir tane patlatayım. Şu adamı bir tane patlatayım. Şu adamı da bir tane gömeyim. Olmadı. Hop, aldık. Aldık. Aa, ortada aldım. Ortada aldım. Kaç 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 kaç, geri dön. Hop, bir tane patlat, olmadı. Bir tane daha göm, olmadı. Ne yapıyor? Bak bak adamlar dengeye bak, dengeye. Gir abi gir. Yalnız bunlardan çıkan zırhlar arkadaşlar çok güçlü olacağız. Patlat abi. Yalnız ne oluyor ya? Ben, çık ben bir dakika. Arkadaşlar çıkamadım. Neyse, kazandık, çok güzel. Abi set dedim, bu mu çıktı? Gerçi fena değil, boşver. Hem de hiç fena değil. on dört, on dört salla. yirmi dört. Şu arkadaşlar nedense hasarlı, çatlak çatlak. Şu, şunu kafamıza takalım. Tamam, alamıyoruz daha fazla nedense. Aa, bunlar ne ya? At bunları, bunları al, daha iyi para eder bunlar. Şimdi arkadaşlar bir şehre gidip şunları bir okutalım. Şurada bir kuram şehri var. Kuram, bir dakika. Grup. Terfi. Ver abi Menort yayalarını.
Çok güzeliz ya. Çok iyiyiz. Kaç dakika olmuş arkadaşlar bu arada? dört dakika. Tamam arkadaşlar. Şu şehire gidelim. Videomuzu da şehirde bitirelim. Satalım, şehirde videomuzu bitirelim. Erzak. Ne erzağı ya? Silah. Sopa sopa sat bunları. Silah değil mi? Silah. Aynen. Sat abi bunları. Sat sat, bunlar hiçbir şeye yaramayacak. Sat. altmış beş dinar. Çok kötü, neyse. Ama iyi zırh, iyi zırh kaldırıyor. Bunlardan bir yüz, yüz, yüz tane yüz lira çıkarsak, yüz dinar çıkarsak, çıkarsak iyi. yüz iki dinar çıkardık, mükemmel. Evet arkadaşlar, bir bölümümüz daha sonuna geldik. Lütfen abone olun, like atın arkadaşlar. Ne kadar çok like, o kadar çok bize gaz verirsiniz. Ee, tavsiyeleriniz için yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.